Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere İddaa ile alakalı yine bir video paylaşıyorum. Bu seferki videoda arkadaşlar biraz daha bundan sonraki videolarımda somut de-, şeyler paylaşacağımı söylemiştim. Ee, daha önce en son çektiğim videoda artık tutan kuponları da gösterip size somut bir şey gösterip onun üzerinden o sistem, o taktik nasıl oynanır, oynanır. Yani sizin bu konuyu daha rahat hayal edebilmeniz için bunu yapacağımı söylemiştim. Şimdi arkadaşlar bu seferki taktiğimizde e, maç üzerinde belli oynamalar yapacağız. Mesela ben bunu daha önce arkadaşlar bakın şu dünkü maçlarda da denedim. Bakın burada dört yüz kırk altı lira bir kupon veriyor. dört yüz kırk altı lira diğer kupon veriyor. Ve bunlardan birisi kazandı, birisi kaybetti. Zaten beni e, takip eden arkadaşlar bilirler. E, hep iki kupon yapıp biz bir kupon üzerinde yoğunlaşırız. Yani bir kuponun tutması bizim için yeterli olur. Buradaki arkadaşlar bu iki kuponun birbirine bağımlı yapmamda, mesela şurada yüz, şurada yüz iki basmamda e, ki sebep, yani ben kuponlar arasında herhangi bir fark gözetmemek için, yani hangisi tutarsa tutsun ben aynı parayı alayım diye ben böyle yapıyorum. Tabii ki siz de yani böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Ancak burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken konu şu. Bu tarz kuponlarda şöyle yapacağız. Ben size arkadaşlar yavaş yavaş bunu anlatayım. Bakın bunu zaten kafanıza oturttuğunuzda iddiada kaybetme ihtimalinizi yüzde elli oranında azaltacaksınız. Yani bunu sen, size söylemiyorum yüzde yüz oranında kazanacaksınız ama yüzde elli oranında azalacak. Şimdi ben size bunu düzgün bir şekilde anlatayım. Siz de düzgün bir şekilde dinleyin ve arkadaşlar e, bu videodan faydalanın. Şimdi normalde arkadaşlar benim yapmak istediğim kupon dün bu kupon. Yani e, bu kuponda Zalaeger Sizek maçına arkadaşlar e, üst düşünüyordum dün. E, Mura maçına bir düşünüyordum. Zaragoza maçına da bir düşünüyordum. Şimdi bu, bu kuponda arkadaşlar bildiğiniz gibi Zaragoza dün yenildi. üç bir yenildi. Peki ben bu şekilde düşünüp buna yüz lirayı bassaydım, artık siz kaç lira basarsınız bilmiyorum, kuponum yatacaktı. Zaten ben bunu daha önce defalarca bu şekilde yattığım için her zaman aynı şeyi yapıp farklı sonuç beklememeye başladım artık. Yani farklı şeyler yapmaya başladım. Yani oluşturduğum kuponda arkadaşlar bazı seçenekleri değiştirmeniz gerekiyor. Ve bunu da en az iki kuponda deneyebiliyorsunuz. Çünkü maliyetiniz çok fazla artmaması için. Şimdi bu sebepten dolayı e, Zalaeger Sizek maçına mesela ben üst düşünürken bir kuponda üst, diğer kuponda da karşılıklı gol var yazdım arkadaşlar. Yani bunu şimdi sizlere göstereceğim. Aslında bunu aklınızda tutun. Mesela Zalaeger Sizek maçına e, Üst, Mura maçına bir, Zaragoza maçına bir demişiz. Şimdi gidelim kuponlardan bakalım biz bunu ne şekilde e, ayarlamışız ve kuponlardan birini tutturup birini tutturmamışız. Bakın şimdi tutan kuponda arkadaşlar Zalaegerszeg maçı ne oynamışız? Üst. Üst bitmiş. Mura maçına bir oynamışız. Zaragoza maçına arkadaşlar karşılıklı gol var yazmışız. Bakın ama bizim e, kuponumuzda yani şurada Zaragoza maçına ne yazıyor? bir yazıyor. Şimdi niye biz orada gidip karşılıklı gol var oynamışız şey aynı arkadaşlar bu kuponda? İşte burada kuponu tutturan hamle burada gerçekleşmiş. Yani olur ki Zaragoza'ya zaten ben veriyorum bir kuponda. Diyorum ki olur ki Zaragoza e, bir gol yerse e, kör bela, yani bir gol yerse geriye düşerse normalde maçın favorisi. En azından bir gol atsa bile benim işime yarar. Ya da bunu şöyle anlatayım size. Zaragoza maçın favorisi. Yenildi ama arkadaşlar bunu biz yenilmeden önce bilmiyorduk. Zaragoza maçın favorisiydi. Ben diyordum ki Zaragoza bir gol atsa benim iki kuponumdan biri kesinlikle tutsun. O da hangisi ona denk geldi? Buna denk geldi. Peki nasıl oluyor Zaragoza bir gol atarsa? Arkadaşlar bakın şu dört yüz kırk altı liralık kaybeden kuponumuza bakalım. Şimdi bakın burada Zaragoza'ya maç sonucu bir vermişiz. Diğerine de karşılıklı gol var vermişiz. E Zaragoza bir gol attığında maçı kazanırsa bir sıfır zaten kuponun biri tutuyor. Eğer ki yok e, Alcoron da bir gol atarsa bu durumda zaten karşılıklı gol, karşılıklı gol var seçeneği tutuyor. Dolayısıyla benim şu mantıkla yani favori gördüğüm takım bir gol atsın yeter mantığıyla ben bu kuponu tutturdum. Bakın aynı e, mantık işte Muro'da da e, Mura'da da var. Bakın Mura'ya burada maç sonucu bir vermişim. E, diğer kupona bakalım. Mura'ya maç sonucu bir vermişiz. Burada ne vermişiz Mura'ya? Karşılıklı gol var vermişiz. Arkadaşlar bir maçta favoriye bir vermekle yani favori takımı seçmekle ve karşılıklı gol var oynamakla şu, şunu demiş olursunuz siz. Benim favori seçtiğim takım bir gol atsın yeter demiş oldunuz. Yani bu şekilde oynadığınızda arkadaşlar favori takımınız bir gol atarsa ve e, mesela dakika yirmide bir gol attı. Artık arkadaşlar sizin o maçla ilgili hiçbir tehlikeniz kalmıyor. Neden? Zaten rakip takım gol, takım gol atarsa karşılıklı gol var olmuş oluyor. E zaten atamazsa yani bir sıfır bile bitse maç zaten siz bir kuponda bir sıfır ve bir verdiğiniz için yine tutuyor. Bu taktiğin güzel yanlarından bir tanesi de şu. Bunu size hem bakın olmuyor değil, bol bol da oluyor yani. Muro maçına göstereyim. Ben birinde maç sonucu bir, birinde karşılıklı gol var yazmışım ve her ikisinde de tutmuş.
Bakın burada maç sonucu bir tutmuş. Diğer kuponda e, ne tutmuş? E, karşılıklı gol var tutmuş. Bakın e, Zalaegerszeg maçına. Bu kuponda iki buçuk üst demişim. Diğer kuponda karşılıklı gol var demişim. Ne olmuş? İkisi de tutmuş. Burada sadece tutmayan ne olmuş? Zaragoza maçı olmuş. Yani Zaragoza maçında da en azından kuponun biri tutmuş. Şimdi iki yüz elli lira bir kupon, yani bu aslında bu ikisinin, şu ikisinin arkadaşlar bir kupon olduğunu düşünün. Şimdi ben bunları ikili yapıyorum ama bunlar aynı kupon. Bunun bir kupon olduğunu düşünün. Yani ben bu şekilde oynayarak bir kuponda iki yüz elli lira kar etmiş oluyorum. yüz lira, yüz lira, iki yüz lira, dört yüz kırk altı lira almışız. iki yüz kırk altı lira kar etmişiz ve bir kuponda iki yüz elli liraya yakın bir para da gayet güzel bir para. Burada arkadaşlar, arkadaşlar sistem işaretlemesi yapmamışız. Sistem işaretlemesi yapmamamızın sebebi zaten üç maç. Yani üç maç ve bunlar da M B S'de kurtarmıyor. Bunların M B S'si de üç şu ikisinin. Bu yüzden bunu kombine yapmışız. Yani anlatmak istediğim arkadaşlar kısaca şu. Eğer ki bir kupon hazırlıyorsanız bu şekilde üç maçlık, bunun içinde farklı kombinasyonları diğer kuponda deneyin. Bu bu şekilde arkadaşlar çok nadir gelir. Yani zaten e, tercihlerimizde yanılmasak e, yüzde elli yüzde elli kupon tuttururuz. E, yani yüzde ellinin üzerine iddiada kupon tutturmak gerçekten çok zor yani. Ha şimdi diyeceksiniz ki bu maçta mı böyle olmuş? Hayır. Bakın yani diğer kuponlarda da az da olsa kazanmışız yani. E, kaybetme sayımız bayağı bir az. E, bunların sebebi arkadaşlar benim çok iyi iddaa oynadığımdan değil. Benim sadece taktiksel iddaa oynadığımdan kaynaklanıyor. Mesela e, her iki kupondan biri genellikle tutar, biri genellikle yatar. Ha şu olabilirdi. Bu taktikte size şunu da göstereyim. Eğer ki bu maçı Zaragoza üç bir kazanmış olsaydı bu sefer iki kuponum da aynı anda tutmuş olacaktı. Yani bu taktikte şunu anlamış oluyorsunuz. E, tercihler birbiriyle çelişmiyor. Yani iki kuponun da aynı anda tutma ihtimali var. Bu bakımdan arkadaşlar güzel bir taktik. Bunu e, kuponlarınızda iki maçta da değerlendirebilirsiniz. Var ve üstü de. Bakın burada mesela ben Zaragoza maçını yazmasaydım, sadece şu iki maçı değerlendirseydim. Mesela Mura'ya bir veya e, karşılıklı gol var. Zalaegerszeg maçına da üst veya var deseydim, iki kupon yapmış olsam kuponların ikisi de aynı anda tutacaktı. Ha böyle şeyler olabilir. Ne oldu? Benim sadece burada üçüncü maçı ekleyerek Zaragoza'dan da karşılıklı gol var oranı tamam. Ee, bir maç sonucu bir oranı bir altmış ama karşılıklı gol var oranı bir seksendi. Ne oldu? Oran biraz yükseldi. Sadece bir otuz kırk liralık kaybım oldu. Kupon tutsun arkadaşlar. Yeter ki yani otuz kırk liralık bir kayıp değil. dört yüz liralık bir e, getiri durumunda.
Bu arkadaşlar bir tesadüf değil. Bakın dört yüz kırk altı dört yüz kırk altı ben bunu ayarladım. Zaten bunu ayarlamış olmamla getiriden, getiri miktarından bile bunu belli bir sistem içerisinde oynadığım belli oluyor. E, bu tarz arkadaşlar çok sayıda video çektim. Yalnız e, YouTube'da benim çektiğim videolarda yani bilmiyorum gerçekten çok faydalı bulduğum videolar genelde izlenmiyor. Bu da artık biraz da izleyicilerin şansına. E, açın arkadaşlar bakın iddaa taktikleri diye YouTube'a yazın. Kaç tane insanın gerçekten düzgün bir içerik üret-, ürettiğini göreceksiniz. Yani doğru düzgün gerçekten yok. Yani hep böyle şaibeli şu bu diyerek insanları çekiyorlar. Ben size taktiği gösterdim arkadaşlar. Umarım sizlere de faydalı bir video olur. Ee, herkese bol şans diliyorum. Hoşça kalın.